Nazan, bir yere mi gidiyorsun?
Fizikçi. Ben gitmiyorum. Sen gidiyorsun. Bavul senin.
Ben mi gidiyorum? Nereye gidiyorum ben?
Sen sabah sabah benim sinirlerimi zıplatmadın mı?
Zıplattım evet.
Sonra her şeye baştan başlayalım demedin mi?
Dedim.
Tamam işte. Başa sarıyoruz.
Ha. Balayına mı gidiyoruz?
Yok. Daha da öncesine. Tanışmadan çok öncesine gidiyoruz. Bana bak.
Hı.
Eğer gönlümü alamazsan o eşikten içeri sokmayacağım.
Ben nereye gidiyorum şu an?
Anana. Onda kalırsın. Tamam.
Anana git dedi ya. Alo anne. Kim hayırsız? Ya akşama dizinin dibindeyim. Hem de kalmalı.
Ay hadi inşallah. Gani Baba türbesine helva adadıydım. Kavurayım hemen. Söyle ona yazlığa domuzlanmasın hiç.
Ya anne dur Allah aşkına ne boşanması ya?
Sen anca kepaze et ananı eşrafa. Gözü ceylan boyu dalyan kız çıkardım karşına. Sen gittin o faraş ağzıyla barıştın. Rezil oldum Sabiha'nın anasına.
Ya ben mi dedim anne git bana kız bak diye? Ya bak akşam geleyim sana ben. Senin hayır duanı alayım. He?
Boşanmadan sokmam eşikten.
Alo tertip. İsim mi çıkmadı? Teyzeoğlu? He, tünele giriyor. Toprağım. He, sen Sivaslısın. Yusuf. Ay sonu malum. Maaşlar daha geçmedi hesaba. Yani acaba müsaitsen diyorum bu akşam yani bir gece. He? Hay yaşa be. Ha? Geliyorum. Anam da beni istemedi ha. Vallahi istemedi. Geldim herhalde, geldim. Bu, evet tamam sokak. Doğru. Kaç numara dedin? 185. 183. Bu mu? 80. 185. Heh, tamam. Aç bakayım kapıyı, aç kapıyı. Allah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.